Ben on Omniverse'te bir tane bir şey fark etmişsinizdir. Gwen'in tipi değişiyor. Peki bu neden değişiyor? Gelin anlatayım. Biliyorsunuz ki Ben on, Gwen ve Kevin ayrılıyor Omniverse'in başında, daha ilk bölümde. Sonra Ben on sezon finaline kadar bir daha Gwen ile Kevin'i görmüyoruz. Ben on sezon finalinde Uzaylı X'e dönüşüyor. Uzaylı X'te ise komple evreni baştan yaratıyor. Ama ana gerçek evrende herkes mefta oluyor. Alien X'i yarattığı evren Ben tenin hayal ettiği evren. Yani Ben tenin istediği evren. Ne görüyorsa, ne yapıyorsa o. Biliyorsunuz ki Kevin bir tane bölümde, Ben tenin bir tane bölümünde Gwen sadece dünya için güzel, başka gezegenlerde daha güzelleri de var diyordu. Kevin ise Gwen'e sen onların gözünde gözlüklü bir orangutana benziyorsun diyordu. Ve Ben tenin hafızasını bu yer ediyor ve Gwen gözlüklü bir haliyle karşımıza çıkıyor. Tipi tamamen değişmiş bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Yani gerçek Gwen bu değil. Ben tenin gördüğü Gwen'i görüyoruz biz de. Bu arada bu hali de bence taş gibiydi.